Kur'an'da geçen salatı bugünkü namaza çevirerek salatın içini boşaltıp hiç kimseye faydası olmayan bir ritüel haline getirdiler. Bazı tarihçilere göre Peygamberimizin ölümünden sonra İslamiyet'e geçen Zerdüştler, kendi dinlerinden kalma bu beş vakit namaz ritüelini devam ettirmişler ve zamanla bu İslam dininin bir parçası haline gelmiştir. Öyle ki dinin direği olarak kabul edilmektedir. Oysa Kur'an'da bahsi geçen dinin direği olan namaz değil salattır. Salat, kelime olarak destek olmak, yardım etmek, sorunları sırtlamak, sorunların çözümünü üzerine almak demektir. Şüphesiz Allah ve doğadaki güçleri, indirdiği Kur'an ayetleri, peygamberi destekliyorlar, yardım ediyorlar, arka çıkıyorlar. Ey iman etmiş kimseler! Siz de peygambere destek olun, ona yardım edin, arka çıkın ve onun güvenliğini tam bir güvenlikle sağlayın. Ahzab 56. Ahzab suresinin 56. ayetinde geçen salatı, destek yerine namaz kılmak diye yorumlarsak, o zaman Allah ile melekleri peygambere namaz kılar gibi akla zarar bir mana ortaya çıkar. Peki neden bu ritüeli dinin parçası haline getirdiler? Allah'ın bizim kılacağımız namaza ihtiyacı yoktur. Allah gücünü Müslümanların kıldığı namazdan almamaktadır. Hatta bugün kılınan namazın insana veya etrafındakilere hiçbir faydası yoktur. Aksine Müslümanları uyuşturduğu, zamanlarının büyük bir çoğunluğunu harcattığı, onlara düşünme fırsatı vermediği, robotlaştırdığı için dönemin idarecileri tarafından dine boca edilmiş bir yalandır. Namaz kelimesiyle değiştirdikleri salat, cehalet ve yoksullukla mücadelede en büyük silahtır. Cahil ve yoksul toplumu istediğiniz gibi güdersiniz. Peygamberimizin vefatının ardından düşünen, varlıklı ve güçlü bir toplum istemeyen idarecilerin toplumu uyutmak, iktidarlarını sürdürebilmek için kullandığı taktiklerden biridir. Bugün beş vakit kılınan namaz, Zerdüştlükten kalma bir ritüel olup, İslami kaynaklarda Kur'an harici hadislerden başka yerden gelmemektedir. Zaten bu yüzden hadis savunucuları, bugün hadisler olmasa nasıl namaz kılardık, Kur'an'da bu yazmaz demektedirler. Gerçekten de Kur'an'da bugün geleneğin anladığı şekilde bir namaz yoktur.
Rabbimizin bize uygula diye gönderdiği ayetleri namaz gibi bir ritüelle ona geri okumanın kimseye bir faydası olmaz. İslam ritüel bir din değil, eylem dinidir.
Kur'an'daki salat. Kur'an'da insanlara yapılması emredilen, bireysel ve grup halinde, yani yapılış şekline göre iki tür salat vardır. Bir üçüncü salat daha vardır. Ama o, sadece Peygamberimize özgü olup, sadece onun yapması istenmiştir. Geleneksel görüş, namazı Hud 114 ve İsra 78'de bahsedilen salatı, namaz ve onun vakitleri için delil göstermektedir. Oysa Hud 114 ve İsra 78'de yer alan salat, Hazreti Muhammed'e özgü salat, eğitim öğretim vaktinden bahseder. Peygamberimiz sabah salatından, yani eğitim öğretimden önce, anlatacağı derslere hazırlanmak için gece kalkardı. Ve gündüzün iki tarafında ve gecenin yakın saatlerinde salatı, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olmayı, toplumu aydınlatmayı oluştur, ayakta tut. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Bu ibret alanlara bir öğüttür. Hud 114. Güneşin batmasından, kaybolmasından gecenin kararmasına kadar salatı ikame et. Mali yönden ve zihinsel açıdan destek olmayı, toplumu aydınlatmayı kurumsallaştır ve ayakta tut. Çünkü sabah öğrenip öğretilmesi görülecek şeydir. İsra 78. Kur'an'da Hud 107'ye bakınca salatın bugünkü namazla ilgisi olmadığını görüyoruz. Onlar dediler ki, Ey Şuayb! Atalarımızın taptıklarını veya mallarımızda dilediğimizi yapmayı terk etmeyi sana senin salatın mı emrediyor? Şüphesiz sen yumuşak huylusun ve aklı başında bir adamsın. Burada engel olunan salat, insanları atalara kulluk etmekten ve mallarını istediği gibi harcamaktan men eden bugünkü anlamdaki namaz olamaz.
Bireysel salat. Bireysel salat, maddi ve manevi destek olan salatın manevi yönüdür. Musalla, yani asıl anlamıyla salat, eğitim, öğretim ve destek kavramına giren işlerin yapıldığı yere gidip ilim tahsil etmektir. Mekke sıcak olduğundan gün içinde herkes uyur. Gece ve sabah salata giderlerdi. En kalabalık salat sabah salatıydı. O yüzden Kur'an'da sabah salatı çok önemlidir. Çünkü şahitlidir der. Geleneksel din anlayışı salatı namaz yapınca bunu da melekler şahit oluyor gibi anlamsız bir şekle sokmuştur. Aslında şahitlidir demek, dersin çok şahidi olması, yani çok katılanın olması manasındadır.
Cuma salatı. Cuma, cem olma, yumruk olma demektir. Aslında cuma, bugünkü anlamında olduğu gibi bir günün adı değildir. Peygamberimiz döneminde Araplar, cuma gününe arube günü derlerdi. Cuma gerçek manada mahallenin gündem toplantısıdır. Cuma toplantısında müminler bir araya gelip yerel bölgelerindeki, yani mahalle ve benzeri yakın alandaki ihtiyaç sahiplerinin belirlenmesi, onlar için para toplanması, eğitim öğretimle ilgili sorunların konuşulması, tartışılması, çözüm aranması gibi faaliyetleri gerçekleştirirlerdi. Kur'an'da geçen ve toplu halde yapılan salat türü budur. Sonra eğitim öğretimi tamamlayınca artık Allah'ı ayakta, oturarak, yanlarınız üzerindeyken anın. Sükunet bulduğunuzda, güvene erdiğinizde salatı ikame edin. Mali yönden ve zihinsel açıdan destek olma. Toplumu aydınlatma kurumları oluşturun, ayakta tutun. Hiç şüphesiz salat, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olma, toplumu aydınlatma görevi, eskiden beri müminler üzerine vakti belirlenmiş bir yazgıdır. Nisa 103. Nisa suresi 103. ayetteki vakti belirlenmiş olan ve farz olan salat, cuma salatıdır. Ey iman etmiş kişiler! Toplantı günü salat için seslenildiği zaman, Allah'ın anılmasına hemen koşun. Alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz, işte bu sizin için daha hayırlıdır. Cuma 9. Cuma 9'da bahsi geçen çağrı, Cuma günü salat, yani toplantı için çağrıldığınızda anlamındadır. Cuma 9'da Cuma çağrısı, Maide 6'da ise çağrıya icabet anlatılmaktadır. Bakara suresi 238 ve 239'da bahsedilen salatların hepsi Cuma salatından bahseder. Salatları, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olma, toplumu aydınlatma kurumlarını ve özellikle en hayırlı salatı, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olmanın, toplumu aydınlatmanın en yararlı olanı, haftalık toplantı günü salatını el birliğiyle koruyun. Ve Allah için sürekli saygıda durarak kalkın. İşe koyulun. Eğitim, öğretim ve sosyal yardım kurumunu işletin. Ama eğer korkulu bir ortamda bulunuyorsanız, o zaman yaya veya binekli olarak giderken hareket halinde koruyun. Yerine getirin. Sonra da güvene erdiğinizde bilmediğiniz şeyleri size öğrettiği gibi Allah'ı hemen anın. Bakara 238 ve 239.
Abdest. Gelenekselcilerin namazdan önce alınması gerektiğini iddia ettiği abdest ise, Kur'an'da cuma etkinliğine katılmadan önce, yani toplum içine çıkmadan önce temizlenmektir. Bugün nasıl bir düğüne, bir toplantıya, bir etkinliğe giderken duş alıp üstümüze başımıza özen gösteriyorsak, o zaman da Rabbimiz bizden temizlenmemizi, pis kokmamamızı istemektedir. Gelin gelenekselcilerin abdestin varlığına delil gösterdiği Nisa 43 ile Maide 6'yı birlikte okuyalım. Ey iman etmiş kişiler! Sarhoş iken ne söylediğinizi bilinceye kadar, cünüp iken de yolcu olanlar bu hükmün dışındadır, yıkanma durumunda olana kadar salata yaklaşmayın, toplum içine çıkmayın. Eğer hastaysanız veya yolculukta bulunursanız veyahut biriniz tuvaletten geldiyse veya kadınlarla temaslaştıysa, su da bulamamışsanız, o zaman hemen tertemiz bir toprağa yönelin. Sonra da yüzlerinizi ve ellerinizi elle silin. Şüphesiz Allah çok affedicidir, çok bağışlayıcıdır. Nisa 43.
Ey iman etmiş kişiler! Salata doğru kalktığınız, toplum içine çıktığınız zaman hemen yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınızı ve iki topuğa kadar ayaklarınızı el ile silin. Ve eğer cünüp, yani aşırı şehvet nedeniyle aklınız başında olmayacak durumdaysanız, temizlik üstüne temizlik yapın. Yani cinsel ilişkiye girin, orgazm olun ve yıkanın. Ve eğer hasta iseniz, yahut yolculukta iseniz, yahut sizden birisi tuvaletten gelmişse, yahut kadınlarla temaslaştıysanız, yani cinsel ilişkiye girdiyseniz, sonra da su bulamamışsanız, hemen temiz bir toprağa yönelin. Sonra da temiz topraktan yüzlerinizi ve ellerinizi el ile silin. Allah size herhangi bir güçlük çıkarmak istemez. Fakat sizi temizlemek ve kendinize verilen nimetlerin karşılığını ödemeniz için üzerinizdeki nimetini tamamlamak ister. Maide Suresi 6 ve Nisa 43, Cuma salatına katılmanın şartlarını anlatır. Namaz kılmadan önce alınacak abdesti değil. Cuma'ya giderken bedenini ve aklını temizle, her şeyinle toplantıya odaklan der. Maide 6 ve Nisa 43, iniş sırasına göre Kur'an'ın sonlarında yer almaktadır. Eğer bu ayetler bugünkü abdesti anlatıyor olsaydı, Peygamberimiz ve etrafındakiler yıllarca abdest almadan namaz kılmış gibi kendiyle çelişen garip bir durum ortaya çıkardı.
Cünüplük. Yine yeri gelmişken açmamız gereken diğer bir kavram ise cünüplüktür. Cünüplük, uzak kalmak, gündemden uzak olmak, aklı başka yerde olmak demektir. Aklın başka yerlerdeyken katılacağın salat etkinliğine bir faydan olmayacağı için, cünüp iken salata gelmenin bir fayda sağlamayacağı anlatılmaktadır. Bazı istisnalara da yer verilmiştir.
Peki namaz hiç mi yok? Bir Müslüman nasıl ibadet eder? Namaz, dua demektir. İnsan acizliğini bilip kendi gücünün yetmeyeceği konularda Allah'tan istemelidir. Bunu yaparken belirli bir zaman ve yer ile sınırlı kalmak, Allah'ın büyüklüğünü anlamış bir insan için hiç mantıklı gelmiyor olmalıdır. Sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı saatlerinde mi Allah sadece müsait ve bizi dinleyebiliyor? Tabii ki hayır. Gelenekselciler sadece Peygamberimizden yapması istenen salat için verilen saatlerin belirtildiği İsra 78'i sanki tüm Müslümanlara iletilmiş namaz saatleri olarak çarpıtmışlardır. Namazın anlamı dua etmektir. Dua etmek lazım, Allah ile dertleşmek lazım, ne kadar aciz olduğunu kabullenip ondan istemek lazım, ondan bağışlanma dilemek lazım. İbadet ise kulluk etmektir. Kur'an'da Allah'ın bizden yapmasını istediklerimizi yapmak, yapmasını istemediklerimizi yapmamak ibadettir. Namaz kılmak dinin bir gereği olup cennete gitmek için şart olsaydı, Allah Maide 69. ayette bugün kılınan namazı kılmayan Yahudi, Sabi ve Nasranilerin içerisinde de Allah'ın rızasına ulaşıp cennete gideceklerin varlığından bahsetmiyor olmalıydı. Şüphesiz şu, iman etmiş kişiler, Yahudileşmiş kişiler, Sabiler yani Yahya peygamberin dininden olanlar ve Nasraniler, kim Allah'a ve ahiret gününe iman eder ve salih işlerse, artık onlar için bir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Maide 69.